Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kürşatalp Doğan. Eğer şu ana kadarki videolarımı beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Teşekkürler. Her yıl birkaç defa yapılan ve birçok indie oyun geliştiricisinin demolarıyla katıldığı Steam Next Fest'in iki bin yirmi dört yılındaki ilki olan iki bin yirmi dört Şubat Steam Next Fest'i dört Şubat'ta başladı. Ben de bu harika etkinlikte vakit buldukça bakabildiğim indie oyun demolarından gözüme çarpan birkaç tanesini sizlerle de paylaşmak istedim. Bahsetmek istediğim ilk demo temasıyla ve oynanışıyla bana Dark and Darker'ı çağrıştıran bir P V P V E oyunu olan Dungeonborne adlı oyun. Oyunda tek başımıza ya da üç kişilik bir maceracı ekibi kurarak mahzenlere dalıyoruz ve yaratıklarla savaşıp hazineleri topluyoruz. Ancak bütün bunları yaparken dikkat etmemiz gereken yaratıklar değil de onlardan daha korkunç olan insanlar. Bu macerada güvenebileceğiniz yoldaşlarınızla bu zindanlardan kaçabilecek misiniz? Yoksa zindanda alt edilip her şeyinizi kayıp mı edeceksiniz? Sıradaki oyunsa Flow adlı değişik bir immersive F P S oyunu. Oyunda saldırıya uğrayan gemimizden kaçmaya çalışırken robotlar tarafından esir alınmış bir askeri canlandırıyoruz. Oynanış biraz ham hissettirse de bir noktada sizi içine çekmeyi başarıyor. Görselliğin pek iyi olduğunu söyleyemem ama benim sevdiğim bir tarzda. Oyunun şu anlık sadece bir demosu olduğunda bir şans verilebilir. Bakalım bu robotların elinden kurtulabilecek miyiz yoksa onların deneylerine alet mi olacağız? Üçüncü oyunumuzsa Mother Hub adlı içinde R P G unsurları da barındıran yine önceki oyun gibi Immersive F P S türünde bir oyun. Ancak bu oyunu daha çok System Shock ve Fallout oyunlarının karışımı bir oyuna benzettim. Oyunda annesi tarafından kolonisini kurtarabilecek tek insan olarak dışarıdaki bir mahzene ve ona bağlı bir erzak desteğine ulaşmaya çalışan ana karakterimiz olan bir kızı canlandırıyoruz. Ayrıca oyundaki seslendirmeler de hiç fena değil. Oyun atmosferi ve hikaye akışıyla insanı içine çekip sürükleyen bir yapıya sahip. Oynanış yine birazcık ham hissettirse de yine de ilerleyip hikayenin sonunu görmeyi istememize sebep olacak bir atmosfer oluşturmayı başarmışlar. Ayrıca oyundaki korku unsurları da hiç fena değildi bence. Bakalım kolonimizi kurtarabilecek miyiz? Yoksa koloniyi kurtarmak için dışarı çıkan diğerleri gibi yok olup gidecek miyiz? Şimdi ise Mullet Madjack isimli bir zamanlı F P S oyununa değineceğim. Zamanlıdan kastım speedrun oyunu olması değil. Karakterin canı belli bir zamanlayıcıya bağlı ve düşman öldürdükçe zamanlayıcı uzuyor ya da düşmanlardan hasar almamız sonucunda zamanlayıcı azalıyor. Bunu da şu şekilde oyuna yedirmişler. Bir yayın platformunda insanlar bize durmadan hayatta kalabilmemiz için dopamin benzeri bir nörotransmitter madde veriyorlar. Bununla ömrümüz uzuyor oyun boyunca. Bizse bu yayın platformu tarafından robotların Dünyanın en ünlü influencer prensesini kurtarmak için kiralanmış bir paralı askeriz diyebilirim. Akış ve oynanış olarak oyun daha önceden oynadığım Post Void'e benziyor. Eğer doksanların animelerinin çizimlerine sahip ve hızlı akan bir F P S oyunuyla durmayan bir oynanış arıyorsanız, Post Void'i de oynanış olarak sevdiyseniz kaçırmayın, bir deneyin derim. Bakalım prensesi robotların elinden kurtarabilecek miyiz? Sıra geldi Raw Metal adlı gizlilik dövüş oyununa. Oyunda amaç bir üssün derinliklerine girip o üste ne olduğunu ve o üste ne olduğunu keşfedip o üssü yağmalayarak oradan kendi üssümüze tekrar kaçmak. Gizlilik kısmında ve kamera açıları olarak oyunu bayağı Metal Gear Solid'in ilk oyununa benzettim. Ayrıca dövüş sistemi ve dövüş ile gizlilik arasındaki geçiş de oldukça iyi ara sahneleriyle oyuna kesinti yaşatmayacak bir şekilde yerleştirilmiş. Dövüş kısmını ise hem mekanikler hem de zorluk olarak Sifu'ya benzettim. Dövüş kısımları da gizlilik kısımları da ayrı ayrı oyuncuyu sürüklüyor ve eğlendiriyorlar. Ayrıca farklı araçlar kullanarak düşmanları şaşırtabiliyor ve gizliliğinizi sürdürebiliyorsunuz da. Aynı araçları dövüş esnasında da kullanmak mümkün. Listemdeki en iyi oyunlardan biri bu Raw Metal adlı oyun bence. O yüzden bu oyunu kesinlikle deneyin derim. Düşman üssünü yağmalayıp kendi üssünüzü güçlendirebilecek ve düşman üssünü derinliklerinde neler olduğunu anlayabilecek misiniz bakalım. Bundan sonraki bahsedeceğim iki oyun da Türk oyunları ve gerçekten de denemeye değecek eğlenceli ve değişik oyunlar. İlk Türk oyunu Emberbane adlı iki boyutlu bir Metroidvania oyunu. Pek bana hitap etmese de sanat tarzı ve ilerledikçe haritadaki farklı yerlere gidebilme yollarımızın açılması da oldukça eğlenceli ve oyuna bağlı kalmamızı sağlıyor. Yani oyundan kopmamızı önlüyorlar. Dört elemente hükmeden bir element bükücü olabilecek miyiz? Bunu bize zaman gösterecek. Listedeki son oyunumuz ve ikinci Türk oyunu olan Death Relives adlı korku oyunu daha önce de videosunu yaptığım bir oyun. Bu oyunun şu anki demosu öncekine göre çok daha güncellenmiş bir şekilde karşıladı beni ve o zaman bile muazzam olan oyun şu anda daha da harika olmuş ve olaylara bu defa ortasından değil de biraz daha başlarından bakabiliyoruz. Ayrıca Türkçe seslendirme duymak da beni mutlu etti. Daha önce oynadığımda sadece İngilizce seslendirme ve Türkçe altyazı vardı. Kesinlikle Aztek mitolojisini kullanan oldukça güzel atmosferli ve sağlam bir korku oyunu olacak sonunda. O yüzden takipteyim. Sizler de ilginizi çektiyse bir demosuna bakmaktan çekinmeyin ve Steam'den istek listenize ekleyerek destekleyin. Bakalım Adrian'ın annesini kurtarabilecek miyiz? Yoksa o antik tanrı tarafından yok mu edileceğiz? Böylece en iyisini sona bırakarak Steam Next Fest'te deneyimleyip hoşuma giden ve sizlerin de öğrenmesini istediğim oyunlardan sizlere bahsetmiş oldum. Oyunların demoları on iki Şubat'a kadar Steam'de kalacak. Bazı oyunların demoları belki Steam Next Fest sonrasında da Steam'de durmaya devam edebilir ama tabii ki kesin bir şey söylemek mümkün değil. O yüzden bu oyunları ya da kendi ilgilendiğiniz Steam Next Fest'te demosuyla katılmış başka bir oyunu denemek istiyorsanız on iki Şubat'a kadar elinizi çabuk tutun derim. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videomda görüşene dek iyi eğlenceler. Hoşçakalın.